İngilizce patchli Nintendo DS oyunları. Eğer bir R4 kartınız varsa zaten DS oyunlarını nasıl oynayacağınızı biliyorsunuz demektir. Ancak Japonya dışına çıkmamış şahane oyunların hayranlar tarafından çevrildiğini ve şu an oynanılabilir olduğunu biliyor muydunuz? Bu oyunlara ulaşmanız için direkt link veremem ama ROM hacking sitesine bir göz atmanızı önerebilirim. Ben bazı gözüme kestirdiğim oyunları 2DS'te aktif şekilde kullandığım R4 karta attım bile. Gelin sizlerle şöyle kabaca bir bakalım. Şu şekilde R4 kartın içerisinde ben zaten İngilizce diye bir klasör oluşturdum. Bunun içerisinden direkt İngilizceye çevrilmiş o patchlere ulaşabiliyorum. Mesela bunların arasında Tale of Innocence var. Love Plus var ki bir canlı yayında biraz oynamıştık. Burada bir Seventh Dragon var. Bunun dışında Death Note'un bir oyunu var. Bunun dışında Jump Ultimate var. Bu bir dövüş oyunu, aslında Smash'e benziyor biraz. Gene Death Note'tan bir oyun var. Ni no Kuni var ki buna ayrı bir shorts gelecek. Ve bunun gibi gerçekten batıda ulaşamayacağınız ve gerçekten güzel olan bir sürü oyun var. Mesela Soma Bringer yine bu güzel diyebileceğim oyunlardan birisi.